Merhaba arkadaşlar, deneme üç soru beş. Aşağıda periyodik tabloya ait bir görsel verilmiştir. Verilen görsele göre hangi seçenekteki ifade söylenemez? A şıkkı periyodik tablo yedi periyot ve on sekiz gruptan oluşmaktadır. Evet, periyodik tablomuz yedi periyot ve on sekiz gruptan oluşur. A şıkkımız doğrudur. B şıkkı alt alta gelen elementlerin kimyasal özellikleri birbirine kesinlikle benzerdir. Şimdi arkadaşlar alt alta elementlerin gelmesi demek elementlerin aynı grupta olması demek. Biz buna kesinlikle benzerdir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Mesela bir A grubuna baktığımızda bir A grubunda hidrojen ametaldir, lityum ise metaldir. Alt alta gelirler fakat kimyasal özellikleri kesinlikle birbirine benzer diyemeyiz. Cevabımız B şıkkı